Sen bu ayağın mı? Arya bu ayağım.
Oha!
Hadi.
Oha! Oha!
<laughs> Roza da, Roza da arkadan destek versin hadi.
Oha!
Kaldır.
Oha!
Hadi.
Hayır ben bu.
Arya sen de, sen de.
Aa!
Bir, iki. Hadi kaldır kaldır, az kaldırdı.
Hayır böyle tut, hayır böyle.
Bak biraz ne kadar kaldırdı. Sen hiç kaldıramadın Arya. Arya hiç kaldıramıyor.
Hayır böyle tut.
Dur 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 biraz dur, biraz dur. Biraz dur. Şimdi Arya sen kaldır. Biraz kaldır. Kaldır. Aa, burası hadi sen hiç kaldıramadın. Bak bu sefer Arya kaldırdı. Kaldırdı, kaldırdı, kaldırdı. Kaldırdı, kaldırdı. Tamam, tamam, tamam. Süpersiniz, süper, süper.
Hayır. Yeter yeter.
Üç, saklambaç oynayacağız hadi. Hadi saklanalım.
Sonra sonra yaptım. Saklamacı yaptım.
Miyav. Sobe, sobe, koş sobe. Koş sobe yap. Koş sobe yap. Sobe, sobe, sobe. Aa. Niye yaptınız? Roza kaybetti. Yine Roza, yine Roza, yine. Yine say Roza, say.
Hay aa.
Hadi, hadi sen gözünü kapat say. Hadi say.
Ay ben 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 ben.
Hadi saklanalım. Haydi. Hadi Arya şimdi, evet.
Hadi.
Arya kapat hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Son son saklama hadi.
Sobe. <laughs>
Bırak.
Evet, olmadı olmadı yeniden.
Baba baba oralara gitmeyin.
Sen yendin, ben kazandık hadi.
Oraya gitmeyin.
Hadi yeniden başlayacağız.
Bir, iki, oraya giden.
Evet ama saklanacağız, dur.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on on dokuz, yirmi. Son son saklanan ebe. <laughs> Baba ebe.
<laughs> Aa, sobe.
Baba ebe. Biraz ebe. Herkes burada gördü.
Aa, sobe.
Burada saklama yeri olur mu sen?
Oh, burası saklama yeri bizimkinden daha.